Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sohbetin, dini nasihatin, dini hitabın insanlar üzerinde çok büyük etkisi olur. İbadet, amel, kişinin kendi karar verip uyguladığı bir şeydir. Amele teşvik edilir ama ameli yapan kendidir. Bir insan mesela namaz kılmazsa onun zorla belini büküp işte kafasını yere e, değdirip ona secde yaptıramazsınız yani. Zorla kollarını yıkayamazsınız. Abdest almaya kendi karar vermesi lazım. Namaz kılmaya kendi karar vermesi lazım. Bu karara da e, sebep olan şey teşviktir. Yani insan biri teşvik eder, karşıdaki teşvik olur ve ondan sonra o ameli yapmaya karar verir. İşte hitabet böyle güzel meyveler verir. Dini nasihatler böyle faydalıdır. Yani ikna etmek, bakın hayra teşvik etmek, yanlıştan sakındırmak, amele tevcih etmek, amele yönlendirmek. Zariyat suresi elli beşinci ayette Rabbimiz buyuruyor Estaizu billah ve zekkir, öğüt ver, hatırlat. Fe inne zikra tenfa'ul müminin. Muhakkak nasihat müminlere fayda verir. O öğüt verme müminlere fayda verir. Fezekkir innema ente müzekkir. Sen öğüt ver, muhakkak sen öğüt vericisin. Peygamber aleyhissalatü vesselam da aynı şeyi yapmıştır. İnsanlara öğüt vermiş, kalbi meyledenler hakkı kabul etmiş, meyletmeyenlerse batıl içinde kalmıştır. Ashab-ı kiram efendilerimiz radıyallahu anhum, Efendimiz Aleyhisselam'ın nasihatleriyle hem irşad oldular hem ihya oldular. Aynı şey devam ediyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaptığı tebliğ bugünümüzde de aynen devam ediyor. Tabii bu çok kıymetli olan bu eser, yani bu konuşma, bu kelam nimetini güzel icra edebilmek için önem vermek lazım. Gayret etmek, iyi hazırlanmak, titizlikle çalışmak çok önemli. Yani madem bu kadar önemli bir iş yapıyoruz, o halde buna iyi bir şekilde hazırlanmak gerekir. Aksi halde nice e, umutlarla sohbet dinlemeye gelen kişiler fayda göremez, istifade edemez. Buna da hatibin eksikliği sebep olabilir.
Sohbet meclisine ilk defa gelen bir yetişkin, bir genç veya bir çocuk olabilir. Yani siz kırk yıldır, yirmi yıldır, on yıldır sürekli sohbet ediyorsunuzdur ama belki yüzlerce defa, binlerce defa sohbet etmişsinizdir. Ama o sohbetinize hayatına ilk defa gelen, ilk defa bir dini mecliste bulunan bir insan olabilir. Onu doyurmak çok önemli. Yani bu muymuş dedirtmemeli. O hatibin her şeyine, kıyafetine, duruşuna, anlatışına, her şeyine bakar. Hatibin sert ifadeleri, çıkışları, hantallaşması, bir konudan diğerine atlaması, bunlar mümkünce, mümkün olduğunca olmaması gerekir. Yoksa dinleyenleri yorar. Yani nasıl ki bir e, araçta yolculuk yaparken, işte bir uçakta mesela giderken pilotun uçağı iyi rahat kaldırması veyahut da rahat indirmesi bizim için ne kadar önemlidir. Veyahut da bir otobüs şoförünün, bir belediye otobüsünü, bir minibüsü süren şoförün sert hareket yapmaması, yumuşak kullanması, ani hareketler yapmaması bizim için ne kadar mühimdir. Sohbet de böyledir. Sohbetin güzel anlatılması, akıcı olması, sıkıcı olmaması, dinleyenleri mümkün olduğunca zinde tutması mühim bir hadisedir. E, tabii sohbet dinleyiciyi bilgilendirir. Aynı zamanda doyurur, dinlendirir, güven verir, rahatlatır. Yani hem maddi hem manevi olarak da insanı doyurur. Hem bilgi sahibi yapar hem de kalbine e, hitap eder. Tabii iyi bir sohbet icra etmek e, her sohbet edenin isteğidir. Buna ulaşmak için de bazı kaideleri yerine getirmek gerekir. Ciddi bir çalışma ve hazırlık. Yani hazırlık dediğimiz şey çok önemli. Sohbete iki yönde hazırlanılır temel olarak. Birincisi madden ve manen tam olarak hazırlanmak, güzel bir hazırlık yapmak. İkincisi de bu hazırlığını güzel bir şekilde icra etmek, sunmak. Bu iki temel e, taştır. Onun için e, emek vermeden, harcamadan, gayret göstermeden iyi bir sohbet icra edebilmek mümkün olmayacaktır. Buna çok dikkat etmemiz gerekir. Tabi sohbet edenler de kendi durumuna göre bazı vasıflarda, bazı durumlardır. Mesela kimi sohbetçiler e, alim hocalarımızdır, akademisyenlerdir, e, ilim olarak çok önde e, büyüklerimizdir, üstadlarımızdır. Şimdi bu hocalarımızın, yani ilim seviyesi çok yüksek olan e, hocalarımızın, ilim derinliği çok iyi olan hocalarımızın e, sohbet ederken dikkat etmeleri gereken konular şudur ki, Anlatımı halka hitap ettiği zaman çok ağır olmaması lazım. Halkın anlamayacağı seviyede olmaması lazım. Yani bu hocalarımız sohbetlerini nasıl mesela Kur'an-ı Azimuşşan'da hani az önce e, mesela ifade edildiği gibi Kur'an-ı Azimuşşan'da birçok şeyden bahsedilir. Demirden Cenab-ı Allah bahseder, hayvanlardan bahseder, örümcek ağından bahseder, kıyametten bahseder. Rabbül Alemin pek çok farklı muhtelif konularda Kur'an-ı Azimuşşan'dan misaller verir, örnekler verir. Yani böyle tek düze gitmez. Hep ağır e, durumda insanların böyle çok az anlayacağı bir seviyede gitmez. Bizim ilmi seviyede olan sohbetlerimiz de halka anlattığımız zaman bu seviyede olması lazım. Yani sürekli ayet okuyarak, sürekli hadis-i şerif okuyarak veya peş peşe hükümler söyleyerek değil, arada rahatlatarak, serpiştirerek olması. Bir diğer e, sohbet edenlerimiz de ilmi derinliği çok fazla yoktur. Hani bazen bir aile büyüğü veya bir dede veyahut da bir e, mahallemizdeki bir abimiz, bir ablamız etrafındaki insanlara da bir şeyler e, anlatır. Mahallenin işte çocuklarına, gençlerine veyahut da o e, bulunduğu meclisteki insanlara da bir şeyler anlatır. Eğer iştigali çok fazla e, ilmi seviyede değilse o zaman onların da sohbetlerine dikkat etmeleri gereken konu e, biraz daha ilmi hazırlık yapmaları gerekir. Yani çok fazla hayat hikayeleri böyle gördüğü e, olaylar çerçevesinde değerlendirme yapma şeklinde gitmemesi lazım. Onlar da yeteri kadar ayet ve hadis nakillerle, yani duygularıyla, duygularıyla değil, nakille sohbetini e, sürdürmeye çalışması gerekir. Çünkü bazen böyle hissedilen değerlendirmeler yanlış olabilir, insanları yanlışa sevk edebilir. E, sohbeti için bir yol haritası hazırlaması, nasıl başlangıç yapacağını, nasıl bitireceğini belirlemesi gerekir. Sohbette her aklına geleni anlatamayacağını bilmesi gerekir. Yanlış yerde verdiği bir örnek farz bir amelin ihmal edilmesine yol açabilir veyahut da nafile bir ibadeti farz gibi ehemmiyetli görünmesine yol açabilir. Buna dikkat etmek lazım. E, kendi durumuna göre zaaf noktalarını da tespit edip ona göre tedbirler alması lazım. Mesela eğer durağan bir kişiliği varsa, böyle biraz daha soğuk ve donuk bir tabiatı varsa onun anlatımı soğuk olur, donuk olur, yani sıkıcı olur. O kişi sohbetini zenginleştirmeye çalış, çalışması lazım. Mesela kimisi de var çok neşelidir, şen şakraktır, fıkracıdır. Ee, anlattığı kelimelerin çoğunu nüktelerle anlatmaya çalışır. Böyle neşeli bir tabiatı varsa da o zaman sohbeti ciddiyetten uzaklaşır. Yani onu bir ilmi seviyeye çekmesi gerekir. Böylece tedbirlerini alarak sohbetini güzel bir seviyeye getirmesi gerekir. Yani fazla cıvıksa biraz katılaştırması, fazla katıysa biraz onu yumuşatması, sakinleştirmesi gerektiğini ifade ediyoruz.
Tabi sohbet için hazırlık dedik. Hazırlık aşaması. Bu çok mühim bir durum. Kaide ve kurallarının doğru bir şekilde yerine getirmek sohbetin başarılı icra edilmesi için çok mühimdir. Bunun için sohbette evvela batıni hazırlıklar vardır. Yani manevi hazırlıklar. Her şeyden önce, yani kağıttan, kalemden, kitaptan, defterden önce, ben ne anlatacağımdan önce batıni hazırlık, manevi hazırlık. Bu nedir? Niyettir ve ihlastır. Estaizu billah. Ve mâ umiru illa liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-din. Onlara şu emrolundu. Sadece ve sadece Allah'a ibadet etmeleri ve dini sadece Allah'a halis kılarak. Her şeyde sırf Allah rızası için niyet ederek yapmak. Sohbetimizden de maksadımız Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmaktır. Niyetimizi gözden geçirmemiz. Hem de bunu sohbetin başından sonuna kadar bu niyeti muhafaza etmemiz. Manen hazırlığımız. Bu niyetimiz ne kadar sağlam ve güzel olursa sohbetimize de tesiri o kadar güzel olacaktır. Aksi halde ne olur? Güzel bir konuşma olur. Yani güzel konuşmanın ötesine geçmez ama manevi hazzı olmaz ve dinleyenler üzerinde de bir tesiri olmaz. Ne sohbet dinleyenlerin ne de e, sohbet edenlerin maddi, manevi bir çıkarı sohbette yoktur. Yani sohbete gelen bir insan niye gelir? Allah rızası için gelir. Onun için sohbet eden de Allah rızası için gitmesi, bu ikisini bütünleştirmesi lazım. Şimdi sohbetimizi, maneviyatını, ihlasını neler zedeler? Bakın birincisi, hani belki Allah rızası için gidiyoruz, tamam, sohbetimizi yapıyoruz ve yaptık da. Sırf Allah rızası için yaptık ama bu da yetmiyor. Çünkü bunun da içinde bazı tehlikeler var. Birincisi, takdir ve iltifat beklememek diye bir konu var. Bu çok mühim bir hadisedir. Yani sohbet edenin niyetinde şahsını takdir etmemeleri, iltifat beklememesi çok mühim konu. Çünkü sohbette anlatılanlar ayet, hadis olduğu için ve manevi bir meclis olduğu için insanlar etkilenirler. O etkilenmeden dolayı bir e, iltifat beklememesi gerekir. Yani kendi nefsimdeki eksik ve e, kusurları görseler benim için ne derler diye kendi içinde bir manevi muhasebe yapması lazım. Yani kişi kendinin buna layık olduğunu anlattıklarına layık, karşıdakinin muhtaç görmemek gerekir.
E, ikinci konu ise kendisini bu anlatılanların dışında, yani müstahni görmemek, yani anlattığı mevzulara en çok kendisinin ihtiyacı olduğunu hissetmesi ve anlattığını kendi nefsine anlatıyormuş gibi hissetmesi, başkalarının bu sohbetine muhtaç olduğunu, onların ihtiyacı olduğunu hissetmemesi, böyle düşünmemesi gerekir. Yani anlattıklarımı iyi dinlesinler, eksiklerini gidersinler şeklinde bir iç e, muhasebede de olmaması gerekir. İkincisi buydu. Üçüncüsü de, birincisi takdir ve iltifat beklememek. İkincisi kendini anlattıklarının dışında görmemek. Üçüncüsü herhangi bir hediye, bir ücret almamak, böyle bir şey beklememek. Tabi sohbet eden kimseden hediye ve ücret almamalı, talep etmemeli. Verilse bile bunu güzel bir şekilde reddetmelidir. Kabul edilen her türlü ücret ihlas ve samimiyetine gölge düşürür. Maddi çıkar beklememek, peygamberlerin tebliğlerinin, hitaplarının, anlatmalarının bir detayıdır. Mesela Kur'an-ı Azimuşşan'da peygamberlerin hitabında bu yer alır. Mesela peygamberler şunu söylemişlerdir. Estaizu billah. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ. Ben buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Benim ücretim, mükafatım alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya aittir derler. Tabi sohbet edene insanlar bir şeyler belki ikram ederler. Hangi ikramlar kabul edilebilir? Ee, mesela o iş için bir yol masrafı e, yapmışsa o yol masrafı alınabilir ki buna zaten e, hediye denilmez. İkincisi, bir takım ikramlardan yenilip içilebilir. Yani yiyecek türü veya içecek türü şeyler hazırlanmışsa bunlardan yiyebilir. Fakat şu da unutulmamalı. Mesela vazifesi imamlık, hocalık, hatiplik, vaizlik olanlar, bunu meslek olarak da yapanlar maaş alabilirler. Bu maaş onların yaptıkları ücretin karşılığı değildir, aylık geçimlikleridir. Yani bunda bir sakınca yoktur. O yani ben bu sohbet yaptığım için bunu alıyorum anlamına gelmez. Ee, geçmişte de günümüzde de sohbetin manevi yönüne, niyetine dikkat etmeyen, dünyevi çıkarlar, ticaret peşinde, şöhret peşinde e, koşan nice konuşmacılar vardır. Yani laf cambazı, ateşli konuşanlar, böyle ciltler dolusu kitaplar yazanlar, nice meşhur hatipler vardır ama nasihatlerinden kimse fayda görmemiştir, görmezdi. Çünkü yaşayışları İslam adabına uygun olmazsa, bunu sadece bir kazanç uğruna, şöhret uğruna yaparsa bunda hiçbir faydası olmaz. İhlas ve samimiyet zarar gördüğünde yapılan sohbetin tesiri olmaz. Eğer ihlas ve samimiyetle yapılırsa ancak kalplere tesir eder. Onun dışında boş bir şeye dönüşür.
Bir diğer konu da zahiri hazırlık konusu. Tabi her sohbet bir başlı başına bir eserdir. En basit bir eser bile bir nizamsız, programsız, rastgele olmaz. Belli bir diz, disiplin, belli bir düzen e, ve belli bir çalışma e, neticesinde ancak ortaya çıkar. Sohbet de rastgele olmaz. Mesela diyelim biri bir köprü inşa etmiş, bir cami inşa etmiş veyahut da bir ev inşa etmiş. Bu nasıl bir eserse her sohbette böyle bir eserdir. Cenab-ı Allah buyurduğu üzere Estaizu billah ve ahsinu, güzel iş yapın, güzel amel yapın, güzel davranışta bulunun. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Muhakkak Allah güzel hareket edenleri sever. Yani işini güzel yapanları sever. Sohbet de bizim işimizse bunu güzel yapmamız, güzel hazırlanmamız gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur: İnna Allaha ketebel ihsane ala kulli şey. Güzel davranmayı, güzel iş yapmayı Cenab-ı Allah her şeyde yazmıştır. Yani her şeyde istemektedir. Rabbül Alemin konuşurken güzel konuşmamızı, davranırken güzel davranmamızı, her şeyi güzel yapmamızı bizden istemiştir. İşte hatip de konuşmasına güzel hazırlanmalı ve e, güzel bir şekilde sunmayı amaç edinmesi gerekir. Tabi sohbete hazırlık aşaması e, önemli bir merhaledir. Doğru bir şekilde hazırlanmak, gereken bilgileri yeterince elde etmek, gerekli tedbirleri almak sohbetinde hayati önem taşıyor. Bu durum mesela yolculuğa çıkan bir kişiyi düşünün. Nasıl yolculuğa çıkmadan önce bir hazırlık yapar. Yanına ne alacak, ne kadar orada kalacak, yolculuk süresi kaç gün sürecek, bu sürede ihtiyaçları ne olacak? Hazırlığını ona göre yapar. Yani bir eşyayı gerektiğinden fazla alması yanlış olabileceği gibi yeteri miktarda almaması da yanlış olacaktır. Bunun gibi yani sohbet etmek de aynı böyledir. Bunu şöyle bir iki kısımda değerlendirebiliriz. Birincisi hazırlık öncesi yapılması gereken konular vardır. Bir de hazırlık aşamasında yapılması gereken konular vardır. İnşallah bunları da ilerleyen derslerimizde sizlerle işleyeceğiz. Cenab-ı Allah işlerimizi güzel yapmayı, konuştuğumuz zaman da güzel konuşup güzel hitap etmeyi bizlere nasip eylesin. Sözlerimizi tesirli eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.